Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2022 oynuyoruz.
My wife forget how to dig the soil, earth, ourselves.
Öncelikle hikayemizle kısa bir başlayalım. İşte babam demişti, tarlalar geleceğiniz olacak, işte toprak önemli olacak, toprağa yatırım yapın. Neyse, hadi başlayalım. Öncelikle ben daha önce 17 dakika oynadım arkadaşlar. Bu 17 dakika çok da başarılı değildi. O yüzden sıfırdan başlayacağım ve yeni çiftçi olacağım burada. Çünkü biraz amatörüm açıkçası. Çok fazla bir tecrübem yok. Çiftçiliği de öğreneceğiz hani şimdi. Burada da haritamızı seçerken gözüme güzel gelen bir yer seçiyorum. Çok detaylı bakmayacağım burada. Erlangat güzel gibi. Oradan ilerleyebiliriz. Evet. Araçları biraz değiştirelim. Bakalım en son nereye bağlanacak bu iş. Tamam, bununla çimleri biçiyorduk. Tamam, bu aracımız, traktörümüz. Geç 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 geç. Abi arabadan inemiyorum. Etrafı gezeceğim. Gezemiyorum. Ne yapacağız şimdi ya? Olur. Biz kamyoneti alalım. Biraz bakalım etrafa, bakalım nerede ne var ne yok. Abicim uf. Tam bir köy hayatı bak. İki katlı köyümüz de var sağ tarafta. Biraz da araçta gezelim. Ya bu kadar olamaz abi. Bir insan bu kadar kötü bir oyuna başlayamaz. Abi taksaydım neden altında kaldı? Bak geçen oyunda bu üzerinde kaldı. Bak ben o yüzden oyun oynayamadım. Lan canım sıkıldı. Saatlerce onunla uğraştım. Bu iş böyle yürümez ki abi. Tamam he, geldik. Oo, arka tekerler de oynuyor. Seri dönüş. Peki şimdi ne yapacağız? Bakalım burada ne var? Birazcık kendi neymiş? Oha, elektrik şarjörü var. Elektrikli traktör varsa elektrikli şarjörü olması lazım, mantıklı. Güzel tankımız var. Burada balyalayıcımız var. Toplayıcımız var. Şuradaki silo ne işe yarıyor? Tahıl mı döküyoruz oraya? S O S O S. M. M. Abi tamam. Kararımı verdim. Şimdi biraz şehri gezeceğiz. Yok abi, etrafımızı öğrenmeden olmayacak. Zaten kendi iç bölgemizi öğrendik biraz. Biraz da etrafta turlayalım. Bak ne güzel. Dışarıya çıkıyoruz. Etraf yeşillik, biraz sararmış. Bu otların hepsini toplayıp satacağız. Güzel paralar elde edeceğiz. Oo, arabalar, NPC'ler var demek ki oyunda. Karşıdan gelen araba. Güzel. Damage almıyoruz burada. Hadi biraz tarlaya girelim. Aa, Interstellar'ın mısır tarlası şeyi, sahnesi. Hadi hemen yapalım.
Yok be, burası çok da iyi değilmiş. Ben yere gidiyorum. Köyüme gideceğim. Ben köyüme gideceğim. Ben köyüme gideceğim. Yalnız araç da bayağı hızlı. Kaza yapsak paramparça olur bu araba. Çok seride duruyor. Ya bu arada benim joystick'in fren tarafında bir sıkıntı bir şey olmuş. Ne oldu bilmiyorum. Oyun doğru düzgün oynanmıyor. Ama bak şimdi kararımızı verdik hocam. Geldik şimdi buradan ne yapacağız? Aha, şu dışarıdaki otları birazcık keselim. Kestiğimiz otlardan da iyi para kaldırırız ha. Tabii daha burada aklıma gelmiyor. İnekleri yem vermemiz lazım ama ilerleyen günlerde bizi öldürecek bu kısım. İndir. Heh. Bak. Kıttırı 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 kıttırı. Oh ne güzel ya. Bak çimler tertemiz. Abi herkes kendi bahçesini temizlesin böyle. Ne gerek var? Ha? Aha kargalar. Oha kargalar da var. Acaba kargalar makineye takılıyor mu? Harturt harturt keseriz. Aha. Uf, kot ceketli ne kadar cool yürüyoruz. Hocam biraz koşsam da keşke. Biz de şu hızlı hızlı halletsek ya. Böyle zamana kadar bekleyecek miyiz? Hadi ben biraz geçeyim burayı. Aha çiftlikte ben de olsaydım. O otları birlikte budasaydım. Gelip buradan bir sağa sola tüm otları birlikte alsaydık. Tıtın tın tın tıtın tın tın tıtın tın tın tıtın tın tın. Otları budarken ben şimdi gidiyorum, çok sıkıldım. Hey! Olmadı tı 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 tı. Otları bitiremedik. Peki bu kadar otu ne yapacağız? Dın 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 dın. Evet. Ot işini tamamladık. Şimdi bu otları bir şekilde toplamamız lazım. Ama bunu nasıl yapacağız? Ha. Bununla mı? Ne bu? Hocam bu otları biçiyor ya. Biz niye saatlerdir uğraşıyoruz ki burada? Bakayım. Biraz da burada ot biçelim. Çiftlikte ben de olsaydım, otların hepsini budasaydım, sonra otları alıp ineklere pattara pattara atsaydım. Bu otları kimler yiyecek? Tı tın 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 tı tın tın tın. Tın tın tı tın tın tın. Tı tın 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 tı tın tın tın. Gemide ben de olsaydım, otların hepsini budasaydım. Yok şaka yaptım, tarladaydım. Ah odayım benim tarladayım.
Çok boşlara gidiyor. Neyse tamam. Bunu bırakalım. Sıradaki ekipmana geçmemiz lazım. Yeter. Yoksa bu iş böyle sabahına kadar gider. Sabahına kadar. Ay yavaş lan. Çok sert kontrol. Bak, bak geri gidemiyorum. Geri butonunda bir sıkıntı var. Tamam, şuradan şöyle gidip bunu geri yerine park edelim. Okey. Devamında şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sanırım benim o otları bir şey yapacak, toplayacak bir şey yapmam lazım. Otlarla alakalı bir şey bulmam lazım. Bakalım ne bulabiliriz? Şunlar ot cihazına benziyor. Bu değil, şu değil. Şu mu acaba? Tamam, bunu alalım. Heh. Neymiş bu? Ne işe yarıyor? Dur bakalım şimdi gidelim. Bu sanki ucundaki şeyler karıştırıyor, bir şey yapacak. Aa, kurutuyor. Tamam. Bize bu lazım. Okey, bu oldu. Tamam, bu bizim işimizi görür. Bak şimdi hepsini böyle çırpa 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 kurutuyoruz. O zaman biraz daha o tarlada olsaydım. O tarlada ben de olsaydım. Bütün samanları karıştırsaydım. Otların hepsini kurutup tutup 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 tutup. Tamam, otlarımız şimdi harmanladık, karıştırdık, kuruttuk. Sıradaki adım otları kime vereceğimiz. Dip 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 dip. Mü. Size ben taze otlar kestim. O ineklerinizden süt sağacağım. Bayağı da süt olmuş aslında. Bu sütleri satmak lazım. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sütleri satacağım. Topladığım samanları satacağım. Hepsini satacağım. Kendimi bu tarla için çalıştıracağım.